Orucun bize katkıları nelerdir? Beş tanesi isteniyor bizden. İnsana oruç neler kazandırır? İradesini kontrol etmesini sağlar mı? Kesinlikle güzel bir irade eğitimidir oruç. Sabırlı olmayı destekler mi? Evet. Kişiye sabrı öğretir. Başka ne diyebiliriz? Allah'ın rızasını kazandırır. Üç etti. Bu arada siz de düşünün. Peki sağlığımıza etkisi var mı? Elbette. Çünkü diğer on bir ayda hep yiyoruz yiyoruz, midemiz yoruluyor. Bir ay midemiz dinlenmiş oluyor. Sağlığımıza iyi gelir. Midemiz, bedenimiz dinlenir. Son olarak ne diyebilirim? Hadi bir düşün bakalım. İrade dedik, sabır dedik, Allah'ın rızası dedik, sağlık dedik. Peki nimetlerin kıymetini öğrenir miyiz? Evet, bu da şükretmemize vesile olur ve aslında açların halisin, halinden de anladığımız için empatimiz de gelişmiş olur. Nimetlerin kıymetini öğretir ve dolayısıyla şükretmeye vesile olur, empatiye vesile olur, yardımseverliğe yönlendirir, merhamete yönlendirir. Orucun birçok faydası vardır. Sen daha neler eklemek istiyorsun bir düşün bakalım. Orucun çeşitlerine değinmiştik ya, hani farz oruç, vacip oruç, sünnet oruç. Bize burada sünnet oruç ne demektir ve iki tane örnek. Sünnet oruç ne demek? Namı diğer aslında nafile oruç diye de geçiyor. Böyle bir ifade görürsen şaşırma. Nedir peki? Peygamberimizin tuttuğu oruç. Yani Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Peygamberimizin tuttuğu oruçlar. Yani Ramazan orucu dışında ya da işte vacip olan adak orucu dışındaki oruçlara deniyor. Örnek olarak pazartesi, perşembe oruçları. Bu Kur'an-ı Kerim'de emir olarak geçmiyor. Kur'an-ı Kerim'de zaten sadece Ramazan ayı e, farz olarak emredilmiş. Pazartesi, perşembe oruçları, bu benim birinci örneğim.
Daha birçok örnek verebilirim. Muharrem orucu, Muharrem'in dokuz, on, on birinde tutulan oruç diye. Bir de mesela Şevval orucu. Şevval'de, Şevval Ramazan'dan sonraki ay. Şevval'de altı gün oruç tutmak. Ne diyordu Peygamberimiz bu konuda? Ramazan'da oruç tutuyorsun otuz gün. Bir de Şevval'den de altı gün oruç tuttuğunda bütün bir yılı oruçlu geçirmiş gibi olursun. Yani üç yüz altmış gün oruç tutmuş gibi sevap alırsın diyor Peygamberimiz. Ben bunları örnek verdim. Sen daha başka neler ekleyebilirsin bir düşün bakalım sünnet oruçlara. Tut bizi ey oruçtan devam. Bu ayette tutulması istenilen oruç hangisidir? Bakara yüz seksen dört. Kim hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde oruç, oruç tutsun. Yani Ramazan'dan sonraki günlerde veya önceki günlerde. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Bu oruca verilen isim neydi? Yani geçerli bir mazeretimiz var. Ramazan'da o orucu tutamadık. Ramazan'dan sonra tutmamız gerekiyor. Ee, bir gün tutamadıysak bir gün, artık kaç günse biz buna kaza orucu diyorduk. Peygamberlerin görevleriyle ilgili bir sorudan devam. Yine isim soruluyor bize. İnsanlar arasında kötü ve çirkin huy, tavır ve davranışlar varsa peygamberler insanları bunlardan uzak tutmaya çalışır. Ki mesela Hazreti Şuayb döneminde alışverişte hile çok yaygınmış. Ee, Hazreti Şuayb bu konuda insanları çok uyarmış. Yani bu kötü davranıştan uzaklaştırmak için elinden geleni yapmış. Zaten bütün peygamberlerin görevleri insanları bir olan Allah'a inanmaya davet etmekti. İlk görevleri buydu. Çünkü bu peygamberlerin görevleri arasında yer alır. Yani insanları kötü davranışlardan uzak tutmaya çalışmak, tezkiye, insanları temiz tutmaya çalışmak. Tezkiye zekat kelimesiyle aynı kökten geliyor. Temizlemek, arındırmak anlamında insanları kötülüklerden uzak tutmaya çalışmak. Peygamberlerin özellikleriyle ilgili bir sorudan devam. Peygamberlerin günah işlememeleri, günah olan davranışlardan uzak durmaları onların peygamberlik özelliklerinden biridir. Biz ne demiştik buna? İsmet dayım günah işlemekten kaçınır. Bazen böyle bu kodlamalar saçma geliyor ama hep öğrencilerim şunu diyor sevgili gençler. Hocam o zaman çok saçma gelmişti, niye öğretmen böyle bir kodlama yaptı ki diye, ama artık hiç unutmuyorum. Yıllar sonra karşılaştığımız öğrenciler bile hep bunu söylerler. İsmet, İsmet dayım günah işlemekten kaçınır. İsmet peygamberlerin günahsız olma özelliğidir diye.
Felak suresi ile ilgili sorudan devam. Muavvizeteyn yani iki koruyucu, bu ismi Peygamberimiz vermiş. İki koruyucu sureyi ifade etmektir, etmektedir. Bunlardan biri Nas suresi, Kur'an-ı Kerim'in son suresi yani yüz on dördüncü sure. Bir diğeri ise Felak suresi yani yüz on üçüncü sure. Felak suresinde insanın bütün kötülüklerden Allah'a sığınması gerektiği vurgulanır. Çünkü insana bildiği ya da bilmediği birçok şey zarar verebilir. Bu surede insanın sığınması gereken şeyler şu şekilde sıralanır. bir. Kıskançlardan, kıskanç insanlardan, kıskanç insanların kötülüğünden. iki. Ne diyorduk? Karanlığın şerrinden. Karanlıktan kastedilen cahillikte olabilirdi. üç. Düğümlere üfürenlerin şerrinden, büyücüler yani. Son olarak da aslında genel olarak Allah'ın yarattığı şeylerin şerrinden, yaratılan her şeyin şerrinden. Bu hayvanda olabilir, başka şeyde olabilir, insan da olabilir, yaratılan her şeyin şerrinden. Mehmet bir oruç tutmuş, başına neler gelmiş bakalım Mehmet'in. Buna göre Mehmet'in orucuna ne olmuştur? Bu durumda Mehmet'in yapması gereken nedir yazınız. Mehmet sahura kalktı. Aferin Mehmet sana. Yemeğini yedi ve oruç tutmaya niyet etti. Fakat gün içinde kan şekeri aşırı bir şekilde düştü ve hastaneye kaldırıldı. Hastanede kendisine serum takıldı. Yani vücuda bir şey girdiğinde ne oluyordu? Oruç bozuluyordu. Orucu bozuldu. Sonra ne diyorum? Ne yapması gerekiyor? Ramazan'dan sonra kaza orucu. Bir gün oruç tutması lazım. Mehmet'in yapması gereken budur. Yani kaza orucu tutması gerekiyor. Ne demiş Peygamberimiz? Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Bu kolaylığın ismi nedir? Bakalım hangi kolaylık? Sürekli hastalığı olan, kanser, şeker hastalığı gibi, yaşlılık gibi nedenlerle, yani iyileşme umudu yok ya da çok yaşlı insanların, oruç tutamayan insanlara İslam'ın sağladığı kolaylık nedir? Fidye. Tutamadıkları günler sayısınca Bir fakirin bir günlük yiyeceğini veya ona denk parasını vermesi olayına diyorduk. Tabii ki maddi imkanı yerinde olanlar içindi bu geçerliydi. Maddi imkanının yoksa yapacak bir şey yok. Çünkü hastasın zaten ya da çok yaşlısın, oruç tutamayacak kadar, e, geri gençleşemeyeceğine göre zaten maddi durumun yerindeyse fidye verirsin. Bir fakirin bir günlük yiyeceği en az demiştik iki bin yirmi beş yılında Diyanet'in belirlediği miktar ekonomiye göre tabii yüz seksen liraydı. iki bin yirmi altıda ne olur bilmiyoruz. Evet. Dua ile ilgili bir sorudan devam ediyoruz. Bu dua hangi vakitte yapılır? İstediğiniz vakitte istediğiniz duayı edebilirsiniz ama bu özel bir dua. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum, sana inandım, sana güvendim, senin rızkınla orucumu açtım. Bu dua hangi vakitte yapılır? İftarda, yani oruç açma vaktinde yapılır.